Ben bugün kendimden özür diliyorum. Ben bir yerde kendim olmayı bıraktım. Seni incitmemek için kendime haksızlık ettim. Seni kaybetmemek için kendimden vazgeçtim. Seni, senin kurallarını, senin duygularını kollayacağım diye varlığımı yok saydım. Sen beni sev diye kendime verdiğim kendim olma sözümü yuttum. Hayallerin yarım kalmasın diye beni uğrattığın hayal kırıklıklarını kendimden bile sakladım. Sen parla diye gölge olmaya, sen üzülme diye sabır taşı gibi durmaya alıştım. Belki seversin diye, belki gitmezsin diye. Ben yoktum, sen oldun. Senin tarafından her incitildiğimde en çok kendime kızdım. Bana yaptığın her haksızlığı sevgime sarıp sana hak verdim. Mutluluğumu bile senin mutluluğuna bağladım. Belki ailemden böyle bildim. Belki ben ilişkiyi, dostluğu, aşkı böyle öğrendim. Belki de yalnızlıktan çok korktum. Fazla yük aldığım için, bir türlü kendime gelmediğim için kendimden özür diliyorum. Bu özür iyileşmemin başlangıcı olsun ve zamanla kendini hatırlatıp beni kendime getirsin istiyorum. Çünkü bu açılan yaralar sen avuttuğunda bitmiyor, sen yok sayınca yok olmuyor, öpünce geçmiyor. Bütün bunlar size kimi hatırlatıyor bilmiyorum. Ama hatırlandıkça üzüyorsa bu duyduklarınız en çok size kendinizi hatırlatsın isterim. Elbette her ilişki iki kişinin ihtiyaçlarıyla, duygularıyla ve sınırlarıyla var olur. Ama o ilişkide siz yoksanız bu aranızdaki nasıl ilişki olur? Olmaz. O yüzden insan kendinden de özür dilemeli. Kendi olmayı unuttuğu için.